Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere borsada yükseliş öncesinde dibin dibinde kalan dört şirkete birlikte bakacağız. Ve bu sayede borsanın başlayan bu yükselişinde, başlayan bu orta ölçekli rallisinde doğru şirketlerde konumlanmış olacağız ve endeksin getirisinden daha iyi getirileri elde etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, hype puanı bırakmayı, yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerini aktif hale getirmeniz, önümüzdeki günlerde gerçekleşecek canlı yayına katılmanız ve günlük ila haftalık trade şirketlerine ulaşmanız için yeterli olacaktır. Bildiğiniz gibi pazartesi günkü trade şirketlerimizden Alka tarafında yüzde altı nokta üçü iki işlem gününde elde edebildik. Haftalık trade şirketlerimizin birçoğunda ilk iki işlem gününde yüzde dörtleri elde edebildik. Muhtemelen hafta kapanışını yüzde yedi sekiz bandında elde edebileceğiz. Burada şunun altını çizmem gerekiyor. Borsanın yükselişe başladığı, böyle yukarıya doğru hareket ettiği bu günlerde trade şirketlerimizde tabii ki çok daha iyi performanslar getirecektir. Orta büyük ölçekli rallilere başladığımızda ise haftalık yüzde on beş yüzde yirmi bandında getiriler elde edebileceğimiz trade şirketlerini oluşturacağız. Bu nedenle yerinizi şimdiden almayı unutmayın. Katıl kademe dört üyeliği yaptıktan sonra mutlaka WhatsApp grubumuza da katılmayı ihmal etmeyin diyorum ve hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi borsa tarafında bir yükseliş başladı. Ben bu yükselişle ilgili videoyu yedi Mayıs gününde kaydetmiştim. Videonun başlığında da borsanın dokuz bin sekiz yüz hareketi başladı demiştim ve bu videodan sonra bir, iki, üç işlem gününde bu seviyeye ulaştığımızı gördük. Yani borsanın zaten yükselişe başlayacağını negatif kapattığı bugünden tahayyül edebilmiştik. Hem Bollinger Bandı R S I hem de makro gelişmelerle birlikte bu çıkarımları yapabilmiştik. Hatırlıyorsanız haftalar öncesinden sizlere A B D ve Çin'in çok makul bir zeminde anlaşacağını ifade etmiştim. Bugün geldikleri noktada doksan günlük muazzam bir sözleşme oldu. Altın aşağı giderken S and P beş yüz tarafları da yukarı doğru hareketini sürdürdü. Önemli olan demek ki bu noktada makro gelişmeleri doğru şekilde bilmektir. Şimdi bir kere daha şunu söylüyorum. Borsadaki bu başlayan yükselişin devam edebilmesi, on bin üç yüzler ve on bir binleri görebilmemiz için mutlaka Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetiminin faiz indirimiyle ilgili yavaş yavaş sinyaller verip piyasayı hazırlaması gerekiyor. yüzde bir, yüzde üç, yüzde beş ne kadar faiz indirimi olacağı önemli değil ama bir miktar faiz indirimi olacağına yönelik piyasayı yavaş yavaş on dokuz Haziran'a hazırlamaları gerekiyor. Biz bunların sinyallerini gördüğümüzde ilk etapta on bin üç yüz altmışlar mevcut diyeceğim ve bu on bin üç yüz altmışlara giderken yüzde altılık bir endeks getirisi, muhtemelen iyi şirketlerde yüzde on beş bazında getiriler elde edeceğiz. Akabinde bu faiz indiriminin gerçekleşmesiyle birlikte on bir bin endekse giderken yüzde on dörtlük bir getiri ve borsa tarafında iyi şirketlerle yüzde yirmi beşlik getiriyi elde edebileceğiz. Demek ki burada önemli kriterimiz bir, mutlaka faiz indirimiyle ilgili sinyallerin piyasaya verilmesini beklemek zorundayız. Bu yükselişin devam edeceğini öngörebilmek için. Sakın gaza gelmeyin. İyi olmayan şirketleri sakın satın almayın. Mutlaka temel analiz, bilanço analizi ve en önemlisi çarpan analizi yapın. elli altmış F K'daki şirketler, kırk elli F D FAVÖK'teki şirketler, on piyasa değeri defter değerinde, üçün dördün üzerinde firma değeri satışı olan şirketleri kesinlikle satın almaktan uzak duruyoruz. Özellikle temel analiz ve çarpan analizi yapacağız. Borsa gidiyor zaten, aman kaçırmayayım bütün şirketleri alayım diye kesinlikle gaza gelmiyoruz. Yükseliş başladı mı? Evet, yükseliş başladı. Ama ok gibi yukarı doğru mu gidecek bu yükseliş? Yani buradan şöyle düzeltti, tekrar yukarı, düzeltti, tekrar yukarı şeklinde böyle ok gibi bir gidişat mı bekleyeceğiz? Hayır, kesinlikle değil. Düzeltmeler olacak, ağır ağır gittiği noktalar olacak ama sağlam adımlarla yukarı giden bir endeks göreceğiz. O yüzden ok gibi fırlıyor, bu benim son fırsatım, bütün şirketleri satın alayım deyip kötü şirketler almayın ve kademe atmayı unutmayın. Mutlaka köşede bir miktar nakit bırakmaya devam edeceğiz. Çünkü borsada düzeltmeleri, yer yer satışları göreceğiz. Ok gibi bir çıkışat yok. Bu durumda ucuz kalıp endeks yükselişinde iyi getiri verebilecek dört şirkete birlikte bakacağız. Birinci kriterimiz endeks getirisinin altında kalsın ve ikinci kriterimiz de çarpan olarak iyi durumda olsun istiyoruz. Bu koşulları sağlayan bu dört şirketi adım adım kademe kademe aldığımızda borsanın kazanan tarafında yer alacağız. Gaza gelmeyeceğiz. Aşırı uç yorumlar yapan analistleri, Twitter fenomenlerini takip etmeyip rasyonel zemine bakacağız. Globalde işler çok güzel gidiyor ve güzel gitmeye de devam edecek. Lokal piyasada özellikle Trump ilişkileri iyiye doğru gidiyor. Bizim şu an beklediğimiz en kritik veri faizlerin indirileceği sinyalinin piyasaya empoze edilmesidir. Altını çiziyorum. Buradaki ilk şirketimizde Türk Traktörü görüyoruz. Özellikle ben şöyle alım noktalarında eğer yakalayabilirseniz altı yüz altı liralar ve daha da aşağıda beş yüz doksan beş liraları muazzam destekler olarak buluyorum. Özellikle beş yüz doksan beşleri yakalayabilirsek daha kuvvetli, daha büyük ölçekli alımlar yapmak için akıllıca bir dönem olacaktır. Burada ilk etapta yedi yüz dört liralara giderken yüzde on sekiz, yedi yüz elli altı liralarda yüzde yirmi altı buçuk ve finalde gideceği yer sekiz yüz sekiz liralarda yüzde otuz beşlik bir getiri görüyoruz ki bunu muhtemelen yıl sonuna gelmeden görebileceğiz. Yani önümüzdeki altı ayda Türk Traktör'de yüzde otuz beşin üzerinde potansiyel var demek istiyorum. Buraya baktığınız zaman ortalama bir mevduatın bir buçuk katından fazla, iki katına yakın bir getiriden söz etmiş oluyoruz. Biliyorsunuz bugün yüzde elli mevduat faizi veriliyor ama onu nete indirdiğiniz zaman, yani brütten nete geldiğiniz zaman, ayrılan para kısmını da ortadan çıkarttığınız zaman oldukça düşük hallere düşmüş oluyor. Bu nedenle burada yüzde otuz beşin üzerindeki bir Türk Traktör getirisi mevduatı hemen hemen ikiye katlayacak. Enflasyonu ve doları da fersah fersah geçecektir. Buradaki ilk potansiyelli şirketimiz ve ucuz kalmış bugün diyebileceğimiz Türk Traktör. İkinci şirketimize baktığımızda burada Kontrolmatik teknolojileri göreceğiz. Biraz daha işlerin yenilenebilir enerji, teknoloji, inovasyon, bilişim şirketleri üzerine yavaş yavaş Nasdaq ve Bitcoin etkisiyle yoğunlaşmaya başladığını görüyoruz. Aynı zamanda bildiğiniz üzere Kontrolmatik bizim trade şirketlerimizden de bir tanesiydi. Gün itibariyle birlikte yüzde dört civarında bir getiri sağlamıştı. Fakat iki işlem günü daha geçip bugüne geldiğimizde yüzde onun üzerinde getiri elde etmiş olduk. Yani aslında biz trade şirketlerimizi günlük ve haftalık olarak yorumluyoruz ve oradan getiri alıyoruz. Örneğin Kontrolmatik'i yüzde dört ile stop edip kar almamız doğruydu ama aşağıdaki kar al noktalarımızı ve stop noktalarımızı kaydırarak devam ettiğimizde işlem bize yüzde onun üzerinde de getiri sağlamış durumda. Bu da oldukça önemli. Yani analizin başarısının süre geldiğini de görebiliyoruz. Bu noktanın da altını çizmekte büyük fayda var diyebilirim. Kontrolmatik tarafındaki beklentilerimize baktığımızda özellikle bilançolarının düzelmesi çok önemli sinyallerden bir tanesi. Küresel piyasalarda tekrar startup mantığındaki bilişim, yazılım, inovasyon şirketlerine para kayması ikinci önemli mantıklarından bir tanesi. Benim burada şimdi trade'den çıkıp orta uzun vadeye döndüğümde iyi alım noktalarım yirmi yedi liralar seviyesi olacaktır. Ve yirmi yedi liralar seviyesinden bu şirketi yakalayabildiğimiz takdirde orta uzun vadedeki beklentilerimizi şöyle ifade edebiliriz. İlk etapta otuz beş seksenlerdeki güzel dirençlerinden bir tanesine gittiğimizde yüzde otuz ikilik bir getiriyi görmüş oluyoruz ki bu da oldukça kuvvetli ve piyasa üstü bir beklentidir. Gelelim buradaki üçüncü şirketimiz olan Astor'a. Özellikle son dönemlerde çok iyi satışlar yedi ama son üç işlem gününde elde ettiği ya da sunduğu kar marjı oldukça kuvvetliydi. Bu yüzden aslında biz burada büyük ölçekte getiriyi zaten elde edebilmiş olduk ve Astor'da yine bizim Kontrolmatik'te olduğumuz gibi trade şirketlerimizden bir tanesiydi. Biz bakın Astor'da yüzde altı virgül yetmiş beş getiri aldık fakat sonra getiri yüzde on beşe kadar çıktı. Yani biz aslında iki işlem gününde kontrol, e, Astor tarafında düzeltiyorum yüzde on beş getiri aldık. Bu yüzde on beş getiri demek piyasanın altı aylık enflasyonunu iki günde almamız demek. Katıl ücretlerinin de belki on senelik ücretini de yine iki günde çıkartmamız demek. O yüzden mutlaka diyorum şimdiden katıl kademe dört üyeliklerinizi yapın. WhatsApp grubumuza katılın. Günlük trade şirketleriyle iyi getiriler elde edebileceksiniz. Fakat olay şuraya döndüğü zaman, nereye döndüğü zaman günlük değil artık biraz daha borsanın yükselişi öncesi dibin dibi şirketlere döndüğü zaman burada biraz pahalılıklar görüyoruz. O yüzden benim ideal bir alım noktam var. Buradaki aslında en ideal alım noktam doksan yedi lira otuz kuruşlar seviyesi olsa da buraya kadar düzeltme olması çok mümkün gözükmediği için doksan dokuz yirmi beşlerde bir alım kademesi oluşturacağız. İlk etapta yüz yirmi iki liralarla yüzde yirmi üç civarında bir yükselişi göreceğiz. Zirvesine gittiği noktada yüzde otuzun üzerinde getirinin söz konusu olduğunu görebileceğiz Astor tarafında. Dördüncü dibin dibi şirketimiz diyebileceğimiz şirket İşmen. Zaten İşmen'i biliyorsunuz çok ciddi şekilde endeks korelasyonuna sahip şirketlerden bir tanesi. E şirketimizde endeks korelasyonu olduğu için mutlaka borsanın geçtiğimiz günlerde kötü geçtiği bir serüven, bir zaman periyodu söz konusuydu. O da burada çok sert bir düzeltme yaptı. Hem bir temettü çıkışı hem Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ile birlikte tepeden dibe yüzde otuz yedi satış yedi. Bu da kendisini oldukça ucuz konuma soktu. Önümüzdeki günlerde endeksin yükselmesiyle birlikte İşmen tarafı da buradan pozitif etkilenecektir. Ama benim uygun alım noktam otuz yedi liralar seviyesi olacaktır. Eğer bugünü takip edebildiyseniz aslında trade şirketlerimiz günlük tarafta yüzde üç civarında bir getiri sağlamıştı. Çünkü bugünkü trade şirketlerimizden bir tanesi İşmen'di. yüzde üç civarında bir getiri sağladı. Fakat sonra çok güzel bir şekilde otuz yedi liralara kadar fitil atıp bize bir alım fırsatı sundu. Benim de buradan söyleyeceğim nokta İşmen için yükseliş öncesinde dibin dibi dört şirkete konu edebiliyorsak otuz yedi lira desteği olduğunda ancak konu edebiliriz. Yani otuz yedi lira bandından bizim alım seviyemiz oluşacaktır. İşmen'de hızlı hareketler söz konusu, özellikle endeks korelasyonuyla birlikte. Tek negatif noktası tek sefer temettü dağıttığı için temettü beklentisinin artık ortadan kalkmış olmasıdır. Fakat yukarıya doğru hareketleri söz konusu olduğunda ilk etapta bizim beklentimiz burada kırk sekiz liralar bandı. Burada da yüzde otuzluk bir getiri gayet söz konusu duruyor. Yani dibin dibi pozisyonda bulunan ve orta vadede iyi kar potansiyeli beklentimiz olan dört şirkette Türk Traktör, Kontrolmatik, Astor ve İşmen'i gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Lütfen videolara beğeni bırakarak, yorum bırakarak, hype puanı bırakarak, abone olduktan sonra zil bildirimini tümüne getirerek desteklerinizi esirgemeyin, destek vermeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.